Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shibarium Beta ilgi arttıkça işlemlerde yeni rekor kırdı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, YouTube algoritması gereği, kanal abone sayısı ve video beğeni sayısı Shiba'nın geniş kitlelere ulaşmasında çok etkili. Bu yüzden haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Shibarium Beta işlemleri artmaya devam ediyor. Shibarium Beta Puppynet, fayda sağlayan işlemlerde bir artış yaşıyor. Shibarium Beta, kullanıma sunulduğu on bir Mart'tan bu yana bugüne kadar altı milyon altı yüz altmış altı bin dört yüz altmış dokuz işlem gerçekleştirdi. PuppyScan'e göre toplam blok sayısı yedi yüz altmış dokuz bin sekiz yüz yetmiş yedi olup, ortalama blok süresi beş virgül bir saniyedir. Ek olarak, şu an itibariyle on dört milyon beş yüz seksen iki bin seksen üç cüzdan adresi var. Bildirildiği üzere, Shibarium kurucusu Unifiken, Shiba Inu topluluğu için güncellemeler sağladı. Shibarium Beta test ağında V O R ve O O dağıtımının şu anda devam ettiğini iddia ediyor. Shibarium Beta test ağı artık iFund test jetonunu barındırıyor. Birleştirme, iFund test tokenlerinin L bir, Goerli ve L iki arasında transferinin başarılı olduğunu söyleyerek devam ediyor. Bir sonraki adım, ilgili O O ve V O R router akıllı sözleşmelerinin Shibarium L iki üzerinde devreye alınması ve ardından veri isteklerini işlemek için Orase uygulamalarının döndürülmesi olacaktır. S H I B, bone ticareti bu kripto platformlarında piyasaya sürülecek Shiba Inu, sosyal zeka platformunun ticaret platformu LunarCrush Trade eklendi. LunarCrush kullanıcıları bu hareket sayesinde artık S H I B'yi bir, dört yüzden fazla farklı kripto para birimiyle takas edebilir. Shibarium'un gaz jetonu olan bone, Hindistan'da başka bir borsa listesine girmek için sıraya girdi. Hintli kripto borsası Unocoin tarafından platformuna eklenecek yaklaşan kripto varlığı hakkında topluluğun görüşünü belirlemek için yakın zamanda Twitter'da bir anket yapıldı. Anket Pepe, Floki ve bone seçeneklerini sunuyor. Yanıt verenler arasında en popüler seçim bone oldu. İlgili bir haberde Nugame, CoinPayments'ın kripto para birimi ödeme ağ geçidini dahil ederek oyuncularının Shiba Inu ve diğer kripto para birimlerini kullanarak ödeme yapmasına olanak tanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.